Selamlar, ben Sinan. Bugün A P Bane'e bir maç atacağız. Biliyorsunuz büyü hasarı Bane'e büyük bir güçlendirme geldi son yamada. Bir de ultisi de A P hasarı falan güçlendirildi. Eğer eski videolarımı izlediyseniz ben fiziksel hasar Bane yapıyordum her zaman. Ama bu sefer X P gelirse X P'de, gelmezse orta koridorda büyü hasarı deneyeceğim. Bu videoya elli beğeni gelirse tekrardan bu içeriği çekeriz. O zaman hemen siz beğeni atarken biz de maça geçelim. Evet, bana X P geldi. X P beğeni göstereyim. Bu arada üç tane büyü hasarı olacağız. Ona yapacak bir şey yok. Hemen Amon banlıyorum. Bu metoda Amon, bu metada Amon bayağı güçlü. Ben büyü hasarı beyni neden oynamıyordum ve oynamayı sevmiyorum? Çünkü sadece ikinci yeteneğiyle hasar veriyor. İkinci yeteneği için de adamın içine kadar girmen lazım. Ama genelde yaklaştığın anda seni yakalıyorlar, rakip savaşçı oluyor genelde. Ultisinin hasarı biraz fazla olsa da yani ben çok sevmiyorum yani. İkinci yeteneğin bekleme süresi daha uzun zaten. Ama fiziksel hasar kasarken ne oluyor? Hem minyonları temizleyebiliyorsun birinci yetenekle uzak mesafeden. Hem de minyona birinci yetenek atıp arkadaki adama da hasar verebiliyorsun. Yani bayağı kuleden kuleye vuruyor neredeyse. Bir de e, çok daha düşük bekleme süresi var birinci yeteneğin. O yüzden fiziksel hasar daha seviyorum. Bir de ayrı kitleme yaparken falan da iyi oluyor. Ben göstereyim. Bu arada Bane'le genelde trolledim. O yüzden yüzde kırk beş kazanma oranım var. Bu çocuk salacak mı acaba? Sonunda saldı. Şimdi büyü hasar Bane oynayanlara bir bakalım. Hmm, Flicker'la giriyorlar. Ulti Flicker yapmak için. Evet, ben Starlium tırpanı alacağım. Kagura ve Hylos mu? Tamam. Acaba ben şey düşünüyorum. Hem büyü hasarı hem tank kassam nasıl olur? Yani Starlium alacağım, bu kalkanı alırım. Bir de belki bunu alırım. O son kalan iki eşyaya da işte ne bileyim bunu alabilirim. Kanat alabilirim, ölümsüzlük alabilirim falan. Neyse, rakibe göre bakalım. Bizde Alucard var. Acaba neyi görüp aldı ya? Karşıda Kagura ve Hylos var. Bizimki Alucard alıyor yani Hylos'a karşı Alucard çok kötü. Benim karşımda da Argus var. Argus ve Clint. Clint'e uzak menzilli bir karakter lazım diyecektim. Hanabi de olur ya, okey. Yani Kagura tek atamaz. Argus'tan da kaçabilir kalkanla falan. Kaja kötü gibi ya. <laughs> Kaja baya kötü. Ama neyse, istediğini alsın ya. Yani Franco'ya döndü. Franco da çok kötü. Şimdi neden diyeceksiniz? Bir, Argus e, ulti bastığı an Franco ile ulti bassanız bile bir şey olmuyor. Yani siz hasar verdiğiniz için Argus'un ultisinin süresi uzuyor falan. Clint zaten çok uzak menzilde, Franco menziline giremez. Kagura sersem yese bile kaçabiliyor, yani birinci yetenekten bahsediyorum. Franco hook'u yese bile kaçabiliyor. Hylos'u çeksen bile bir şey olmaz. E, Alfa'yı da kesemezsen o seni keser.
Öyle yani. Biraz sıkıntılı bir maç. Ben de misillemeyle oynasam mı? Ya da neyse ya. Yani normal insan gibi oynayalım. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım herhalde. Bir de büyü girelim. Ambleme hiç bakmadık. Neyse okey ya, okey. Evet, genelde büyü oynayanlar Impure Rage girmiş. O yüzden iyiyiz. Alfa Orman Kagura ile beraber girmiş. Benim Argus'a ezilmemem lazım. Yani Argus level dörtten sonra beni her zaman kesiyor. Level dörde kadar da eğer yakalanırsam beni keser. Neden? Çünkü Argus'ta ilham var. İlhamı olan rakip her zaman güçlüdür. Genelde nişancı koridorunda öyle oluyor. Üst koridorda da Argus aldığı için bir tek sıkıntı çıkabilir. Alucard niye yüzde sıfır bilmiyorum. Bir de Alucard Master Assassin almış. Çok kötü bence.
Welcome to Mobile Legends!
Yani Master Assassin ne demek? E, rakip tekse daha fazla hasar veriyorsun.
Five seconds battlefield.
Ama sen ormancı olduğun için genelde işte ikiye iki, üçe üç savaşlara giriyorsun ve A F K.
Smash them! Deployed.
Hareket et. E, ben de şunu büyü hasarına çevireyim. Bir de anti-heal falan da almam lazım. Ormancımız çok geç başladı ya. Buradan döner mi? Paşalar gibi döner. Ee, bir tık kötü mü oynadım anını? Okey, sonunda hasarı güzel verdik gibi. Ya şimdi sıkıntı şu. Ben W ile yani ikinci yetenekle başlamak istemedim komboya. Çünkü ikinci yetenek can verdiği için adam önce bana vursun hasarını. Sonra ben de ikinci yetenekle toparlarım diye düşündüm. De bu eşya çok kötü yani. İlk eşya büyü direnci çok saçma olur. Fiziksel hasar olmasak bile. Okey. Ama kaçması lazım. İlham açmış. Ya of, çok kötü oynadı ya. Çocuk çok kötü oynadı diye ben de kötü kaldım. Birinci yeteneği varsa öleceğim diyecektim. Tamam. Bir dakika bir dakika. Hop. Hayır hayır ya. Hayır. <laughs> Fiziksel hasar olsam keserdim orada ama ya büyü hasarı alışkan olmayınca keserim diye düşündüm yani. Pasifim falan da vardı. Ama kesemedik. Keşke buraya yardıma gitsen Franco. Neyse, böyle aksilikler olabilir her zaman. <laughs> Argus'a base atmış. Base'ini bozmayı denesem ya.
Initiate
Acaba bozuldu mu bilmiyorum. Neyse bize bunu alalım.
Initiate retreat.
Argus level dört değil ama Gold'da bayağı önde. O bir tık sıkıntı gibi. Demek ki büyü hasarı beyinle erken oyunda çok agresiflik yapmamak gerekiyormuş. Ya adamın ilhamı yok, pasifi yoktu sanırım.
Benim de pasif olunca gireyim dedim ama
Okay.
hasarım yetmedi. Oo, alıyorlar ve aldılar.
Slain the turtle.
Alucard yürüse ben de biraz daha erken yürüdüm ama kimse gelmediği için kendimi yorup bakmadım. Ay. Onun bir ultisini alsaydık. Hala alamadık lan. Alucard umarım ölmezsin ya. Benim gitmemin hiçbir anlamı yok ama şöyle bir ulti basayım. Neyse çıktı. Yani kötü bir sekanstı. Alucard ultisini burada alsa kovalayıp keserdik. Ama ultiyi çok geç aldığı için şöyle bir hasar versem. Bir anda ölüyorum değil mi? Bu arada ölüyordum ha. Neyse okey, burada bekleyeceğiz. Alucard yardım istiyorum da. Franco falan da yok ki, dur geleceğim. Yani normalde burada koridoru dondurdum ama biraz takım arkadaşlarıma yardıma gideyim.
Ally has been killing spree.
İkinci yeteneği saklıyor mu bu? Yokmuş. Tamam. Alucard öldü ama yine çok kötü değil. Bu arada beşe ikiyiz ya. Bu arada ben de fark ettim, kötü oynuyorum şu an. Ama geç oyunda daha fazla iş yaparız. Şu eleman takaslarda bu kadar fazla vurmasa çok mutlu olacağım. Oğlum siktir git ya. Bak beni salmıyor. Ya neyse öldü de. Bu arada güzel tüm minyonları da aldım. Tam bayağı iyi oldu bu. Hem minyonları aldım hem adamı kestim. Aramızda gol farkı yok. Güzel. Bir de ben büyü direnci botu almasam da olabilir. Belki, emin değilim. Şöyle bir geri çekil atayım hemen. Takımım da burada kazanıyor herhalde. Tamam güzel.
Double kill.
Ya büyü hasarı beyne biraz alışmak lazım fiziksel hasar oynadıktan sonra.
Launch attack.
Çünkü ikinci yetenek ne kadar vuracak hiç bilmiyorum. Bu arada Argus'la aynı anda öldüğümüz için gelecek. Hop. Bu malın ultisi vardır yine. Tamam bir dakika. Ah be, ulti basar belki dedim ama. Ya adam şu an canı bir olmasına rağmen e, çalıdan çıkıp beni kesebilir. Evet öldüm. Evet. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oy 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 oy. Gold gerideyken nice, çok iyi oynadım. Orada bir tane yanlışlıkla adama doğru yürürsem hayatım bitiyordu. Ultiyi de hem pasif tetiklensin diye hem de kuleye hasar vermek için attım.
Yani burada da base atacağız. Kagura bize geliyor sanırım. Alev atışı var bu arada. Alev atışıyla beni bozarsa ölürüm diyecektim ama gelmemiş. Takım da iyi oynuyor ya. Okey. Ben bunu alayım. Ee, şimdi de e, Lightning alsam ne olur? Bunun adı herhalde Yıldırım Copu. Piu. Aslında kalkan daha iyi olur ya. Nice, onu da çaldım. <laughs> Şu an Argus o kadar mentali bozuldu ki. Argus oğlum. Hop. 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 Birinci yetenek aslında diye bekliyorum ama burada değilmiş. Of kanka ama çocuk tek atıyor ya. Bu arada takım savaşına da gitsin diye o tarafa attım. Ultisi var. Alucard ölmez herhalde ya. Değil mi? Bu arada Alucard da iyi oynadı helal. Helal oğlum. Yani orada dümdüz vursa Argus'un ultisi uzuyor sanırım. Yani bir ara Argus değişmiş. Önceden sabit dört saniyeydi. Şu an sanırım sen hasar verdikçe daha fazla hayatta kalıyor falan. Ben de bir süredir oynamadığım için bilmiyorum. Bir süredir dediğim bayağı yani. Bir iki senedir falan oynamıyorum. Kanka bir şey diyeceğim. Argus'un ultisi gelmiş midir? Şu an çok tek atmak istiyorum. Deneyelim mi? Ah be. Fiziksel olsam yüzde yüz ölmüştü ama minyondan sekmiştim. Kanka osuruk kadar canı var. Şu an ultisi varsa öleceğim ama. Direkt tek atıp çıksam çok havalı olmaz mıydı? Şimdi şöyle yapacağım. Argus beni burada bekleyip büyük ihtimal takasa girecek ultisi olduğu için. Ben de hiç onunla uğraşmayıp orta koridordaki kuleyi alacağım. Yani biliyorsunuz makro her zaman size oyun kazandıran şey. Yani makro ne demek? Harita hareketi demek. Bak şimdi buradan kuleyi alacağım. Ee, sonra takım arkadaşıma gidip kaplumbağada yardım edeceğim. Onu aldık, bunu aldık. Oraya hiç gitmiyorum. Ya bak mesela oraya gitsem ne olacak? En fazla bir skor alacağım. O kadar. Ölmem herhalde. Güzel alev atışı. Ama şu an üst koridorda ölebilirim. O yüzden canım neredeyse full olmasına rağmen bastım yenilenme. Okey, Argus kule altı denemedi. Yani deneyebilirdi aslında ama istemedi.
Your team destroyed a turret.
Şunu alalım diyecektim ama acaba vurdum mu? Sanırım vuramadım. Tamam, bir bir gömelim. Hop.
Hadi takım Clint de ölsün. Güzel. Hylos da ölecek sanırım. Şöyle bir geri çekil attım. Argus oğlum ne yapıyorsun orada? Sıfır canlı kuleyi korumaya mı gittin? Yani şuraya gelecek büyük ihtimal. Ananı. Ee, nerede? Yani ben şey düşündüm. Tam şu an yürüyor ve buna adım atacak sandım. Adam zıplamadan oraya doğru bir ulti basayım dedim ama. Ya bak mesela hasar kas, büyü hasar kasmanın sorunu ne biliyor musun? Benim şu an hasar vermem için adamın ağzına girmem lazım. Ama adam Argus oynadığı için yaklaşırsam öleceğim. Adamın ultisi var, kesemiyorum yani. Ama fiziksel hasar olsam ne olacak? Arkadan birinci yetenek basa basa çok uzaklardan vuracağım. Savaşa gidelim. Normalde üste gidecektim kule gitmesin diye ama Hylos oğlum nereye? O kule gidecek ya, okey. Onu kabullenip Kagura bir tane skor almak için intihar etti diyeceğim. Skor da alamadı. Bir de ben Argus oyuncularını tanıyorsam devam edecektir tabii ki.
Our turret is under attack.
O yüzden gidiyorum. Hatta kule gitti sanırım orada. Evet, bir de beni kesecek değil mi? Oo! Bir tık fazla vurdum. Yani yüzde kırk falan vurdum sanırım. <laughs> Adam refleks veremedi. Bu arada harbiden ben de beklemiyordum. Ben ultiyi basarım adam sonra ulti basar falan diyordum ama. Ee, Alucard gelir mi acaba? Mavi alacak değil mi? Tamamdır. Ben geliyorum da. Kanka ulti flicker yapsam. Uy.
Ally has been
Ee, ama öleceğim ya. Bir dakika. Ya W basabilsem keseceğim belki de. Stand'dan çıkamadım. Evet, takım yine e, Lord almak yerine tabii ki skor peşinde koştu. O yüzden sıkıntı yaşayacağız. Bu arada Alfa bayağı kasılmış. Ben ne alacağım biliyor musunuz? Brute Force alacağım. Şimdi Brute Force ne yapıyor? Bir, siz hasar verdikçe hareket hızı veriyor. İki, son seviyede e, şey yapıyor. E, sıvışma veriyor. Yani sersemden falan daha hızlı çıkıyorsunuz. O yüzden işte Hylos, e, Kagura, Carchurt varsa sersemden daha erken çıkıyorsunuz. Yani Kagura güzel bir örnek değil ama işte Aurora falan varsa güzel bir tercih. De Lord'a bakıyorum her zaman ki Alfa niye altta? Bunlar ne yapıyor? Tek atar mıyım bir anda? Ananı... Kanka bu arada çok fazla vurdum ve öldü adam. Kanka orayı kesersiniz diye hiç yaklaşmıyorum bile.
Our turret has
Alucard sen buraya gitsen. Kagura'nın canını bir tık yaktım. Ufacık. Şimdi Argus doğdu. Argus hepimizi kesebilir.
Aa, Argus ulti basmadı yine. Alucard ölecek mi? Burası önemli. Kanka ne olur şuraya gelir misiniz? Of, en sevmediğim şey ya. Oğlum gelsenize. Kanka gelsenize. Alo. Alo. Tamam. Umarım gelip çalarlar ya. Takım hala devam ediyor. Kanka Alfa geldi. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya.
Gather at the Lord! Gather at the Lord!
Ah be, çalamadım. Ya kanka bak mesela bunlar o kadar aptal ki şimdi neden Lord'a gelmediniz falan diyeceğim. Bana diyecekler ki kes ezik falan. Yani yaptıkları hareket doğruymuş gibi laf edecekler. O yüzden hiç yazmıyorum bile kodumun farelerine. Aynen koş red'e koş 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 koş. Red çok önemli ya. Yani şu kazandığımız maçta bile yine trollemenin bir yolunu buluyorlar ya. Bir de geç oyunda Argus çok güçlü. O da bize sıkıntı yaratacak. Clint de gelmiyor buraya. Bu arada gelse şu an tek atarım büyük ihtimal. Bir dakika. No, la policia, no. Burada bekleme ihtimali. Tamam. Ee, siktim. Takım ne olur ölmeyin orada. dört versus üçler. Bak Franco Alfa'ya ulti basmasına rağmen Alfa dönüşünde kesti. Hanabi ölmesin. Ya da Alucard ölmesin. Kanka ne olur şu artık minyona vurun, kuleye vurun, herhangi bir şeye vurun. Hadi abi yormayın ya. Ben de direkt düz vuruşlarım gelsin diye rastgele yetenek bastım. Baba kaçar, burada ölmeye değmez. Bir tane böyle pıt. Hı hı. Son eşyayı ölümsüzlük alacağım ya. Yani çok işe yaramaz ama aslında kar sopası falan da alabilirim. Argus'un ultisi geçsin diye. Kanka şimdi Argus sıkıntımız var. Alfa bayağı güçlü. Yani Alucard'ı bayağı bir counterlıyor. Ya Alfa'yı genelde rakip içeri girip duruyorsa alıyorsunuz. İşte ne bileyim Alice, e, Catchurt işte anladınız. Alucard da hiçbir sersemi olmadan direkt dümdüz kafa attığı için Alfa ultiye aldığı an, yani ultisi tutarsa direkt tek atabiliyor Alfa. Takım ölmüyorsunuz değil mi? Bak ben burayı ittirdim ya. Şimdi savaşa gideceğim, eğer takım beş saniye geride durursa bu minyonlar bu kuleye alacak. Bir de biz, biz burada takım savaşını kazanacağız ama takımım koşuyor. Neyse bitti herhalde ya. Sana bir tüküreyim mi? Aa, aa.
Superb damage!
Hehehe. Okey, tek minyon var herhalde. Bitiririz burada. Kulenin canı çok az diye ben tanklayacağım şimdi. <laughs> Tek atma. Evet, nice. dokuz üç oynadık bu arada. Ben büyü hasarıyla bu kadar iyi oynayacağımı düşünmüyordum. Yani birkaç şey hatalıydı tabii ki. Ama günün sonunda çok da berbat değildi ya. Alfa'yı birkaç kere kestik, o çok iyiydi. Sizce X P'de büyü hasarı kasmak mantıklı mı? Çünkü genelde şöyle bir düşünce var. Bane'le üst koridor oynuyorsan, yani X P oynuyorsan fiziksel hasar, orta koridor oynuyorsan büyü hasarı kasılır diye bir e, olay var, öyle diyorlar. Ama Bane şu an o kadar güçlü ki bence büyü hasarı kasılıp üst koridora da gidilebilir. Siz de düşüncelerinizi yazarsınız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atmayı unutmayın. elli beğeni gelirse orta koridorda deneriz Bane büyü hasarını. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.